Agroekonomi devam ediyor sevgili seyirciler. Bu kez konuğumuz Gıda Tarım ve Hayvancılık Üreticileri Derneği Başkanı Tevfik Fikret Koca. Asgari ücreti, enflasyonu bir de üretici tarafından, tarımsal üretim tarafından konuşacağız. Hoş geldiniz Tevfik Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Şimdi tam asgari ücret görüşmeleri sürecindeyiz. Tabii bu sizi de yakından ilgilendiriyor bir üretici olarak, değil mi?
Evet.
Nasıl, önce beklentilerinizden başlayalım. Nasıl bir beklenti içindesiniz?
Tabii bu sene asgari ücretin ve enflasyon etkilerini en çok işçi maliyeti, çalışan maliyetinde gördük ve yansıdı. Hem üretici maliyetinde hem de işçi maliyetinde bunu doğrudan hani hissettiğimiz için de bize büyük etkiler yaptı. Özellikle zeytin sektöründe, incir sektöründe, dalından toplanan meyve sebze sektöründe ve pamuk gibi, tahıl ürünleri gibi diğer sektörlerde toplama maliyetleri oldukça arttı. Şu an günümüzde 1100-1200 lira civarında vasıfsız olarak hani çalıştırılan işçilerin maliyeti. Ayrıca usta maliyetleri de 1500-2000 lira maliyetleri civarında olduğu için birçok ürün dalında kaldı ve işçilik maliyetlerini karşılayamadığı için artık dalında bırakmak zorunda kaldı üreticilerimiz. Maalesef bu durumun da hani önüne geçebilmek için de kuraklığın da tabii burada çok büyük etkisi var.
İklim değişikliğinin, değil mi?
Ürünlerin tam gelişmemiş olmasının, gerekli verimlerin verilmemiş olmasından dolayı da kaynaklı olarak işçilik maliyetlerine karşılaştırdığınız zaman bazı ürünleri topladı üreticilerimiz ama topladığı ürünleri sıktırdıktan sonra ya da işledikten sonra cebinden 5 işte 20 bin lira, 30 bin lira, 50 bin lira gibi rakamlarda zarar ettiği oldu. Hem yani üretim yapmış oldu burada hem de zarar etmiş oldu. İşte bu durumların önüne geçebilmek için aslında bu ayarı iyi yakalayabilmek, asgari ücret, üretici dengesi, çıktı dengesi, girdi dengesini iyi ayarlayabilmek gerekiyor.
Destekler herhalde önemli burada. Çünkü sonuçta evet işçi maliyetleri yükseliyor ama orada da bir açlık sınırı, yoksulluk sınırı var. Hani onun altına da insanların düşmemesi lazım. Yani üretim için de aslında, değil mi? Verim için de bu gerekli. İşte o denge nasıl korunacak? Belki de sübvansiyonlarla, dengeler, desteklerle öyle diyebilir miyiz? Yani işçi maliyetlerinden hani kısmak yerine başka yerden denge sağlanabilir mi?
Tabii şimdi işçi maliyetleri işin görünen bir kısmı.
Hı hı.
Geçtiğimiz yıla nazaran toplam enflasyonun %44'ler seviyesinde olduğunu hani düşünürsek ortalama.
Evet.
Şimdi baktığımız zaman önümüzdeki süreçte de asgari ücretin en az %40 bandında, %45 bandında aslında olması beklenir.
Hı hı.
Ama önümüzdeki sene böyle bir artış yaşandığı zaman da ister istemez bu sefer üretici maliyetlerini etki edecek. Üretici maliyetlerinden kaynaklı olarak bunu gider ürünlere yansıyacak. Ürünlere yansıyan gider kalemleri de bu sefer son tüketiciye yani yansıyacak. Aslında asgari ücretten aldığı maaş almadan daha fazlasıyla tekrar öbür cebinden çıkmış olacak.
Evet, bu zaten her sene yaşanan bir durum maalesef.
Maalesef ki bunun da daha önce de hani konuştuk bu konuları.
Hı hı.
Yani daha zam yapılmadan, daha zam uygulanmadan Henüz direkt marketlere yansıyor görüyorsunuz ve marketlerde de atıyorum %20 bir zam yapıldı asgari ücrete. %30, %40 bandında da ürüne zamı daha uygulamadan, maaşını almadan asgari ücretlimiz 1 Ocak itibariyle karşılaşma durumunda kalıyor. Bu da ister istemez hem üreticimizi etkiliyor, hem tüketicimizi etkiliyor, hem de vatandaşımızı etkiliyor.
Bu fırsatçılık zaten. Yani şimdi hani asgari ücret zammının ardından tabii işçi maliyetleri arttığı için orada fiyatlar yükselebilir ama daha asgari ücret zammı gelmeden hani asgari ücretin lafı edildiği an fiyatların artmasına hani fırsatçılık diyebilir miyiz?
Tabii Ömer Bolat'ın, Sayın Bakanımızın da konuşmaları tabii vardı.
Evet, yeni biz de ekrana getirdik şimdi.
Takip ettik zaten kendisinde. Sayın Bakanımızın da tabir ettiği gibi bu fırsatçıların önüne geçmemiz lazım. Bu fırsatçıları denetim altında tutmamız lazım. Çünkü asgari ücret zammı gelir gelmez daha yansımadan fiyatlar raflarda etiketleri değiştirmeye başladılar.
Hı hı. Evet,
Orada çalışanlara etiket hazırlıkları yaptırmaya başladılar. Bu da ister istemez son tüketiciyi etkileyecek. Bu sefer isyan da çıkmaya başlıyor. Yani sıkıntı da çıkmaya başlıyor. Diyor ki vatandaş, diyor ben bu ürünü diyor 10 liraya ürettim. Markette 20 liraydı. Bak bir anda 40 lira oldu.
evet.
Şimdi ben de o zaman diyor hani sattığım ürüne zam yapayım. Zincirleme bir şekilde böyle bir problemle karşı karşıya kalmak durumunda kalıyoruz.
Birbirini tetikliyor.
Son tüketici de biziz sonuçta.
Tabii siz aynı zamanda tüketicisiniz.
Üretici aynı zamanda son tüketici. Şimdi her şeyi sonuçta tarlada üretemiyorsun.
Hı hı.
Her şeyi bahçede üretemiyorsun. İlla ki bir ürünü ucuz üretebiliyorsan diğer ürünü de pahalıya almak zorunda kalıyorsun. Bu da büyük bir problem. Ondan dolayı hem bakanlığımızın, hem Tarım ve Orman Bakanlığımızın, hem Ticaret Bakanlığımızın, hem de belediyelerin, özellikle burada belediyelere, zabıtalara çok büyük görev düşüyor.
Hı.
Belediyelerin zabıta görevlilerinin etiketleri düzenli olarak takip etmesi gerekiyor. Düzenli olarak kontrol etmesi gerekiyor. Bunlarla ilgili çalışma yapması ve vatandaşın hakkını burada savunması gerekiyor.
Evet. İşte orada da çok dikkatli bir ayrım yapmak lazım. Yani sonuçta asgari ücret açıklandıktan sonra evet işçilik maliyeti de artıyor. Böyle de bir durum var yani. O yüzden hani fiyatlara hani enflasyona yansıması da hep konuşuluyor, tartışılıyor ya zaten ama bir miktar yansıması kaçınılmaz. Ama tabii onun bir oranı var yani orada işte fırsatçılık yapılıyor mu o oran belirlenirken? Gerçekten işçilik maliyeti mi yansıtılıyor ürüne yoksa o maliyetin çok çok üstünde bir kâr marjı mı koyuluyor aslında? İşte fırsatçılık o noktada başlıyor. Onun ayrımı da yani dengesi çok zor gerçekten. Öyle ki zaten önüne de geçilemiyor. O kadar denetimler yapılıyor ama hala karşılaşıyoruz. Peki şunu sormak istiyorum. Üretimi etkiliyor mu asgari ücret artışı?
Tabii etkiliyor.
Siz üreticisiniz şimdi.
Tabii etkiliyor. Yani bu sene mesela zeytin üreticileri ve zeytinyağı üreticileri ürünlerini işçilik maliyetlerinden dolayı toplamaktan imtina ettiler.
Hı.
Ve yağmurların gelmeyişinden dolayı, yağmurların yağmamasından dolayı, ürünlerin dalında küçük kalmasından dolayı, tam gelişmemesinden dolayı da işçilik maliyeti çok, ürün tam gelişmemiş. Bu sefer hani karşılamayacak.
Birbirini dengelemeyeceği için dalında bırakmak zorunda kaldılar ki hani berekettir, yağmur da geldi. Yağmurun gelmesiyle birlikte yavaş yavaş toplamaya başladılar. Mesela zeytinleri, hala zeytin sezonu devam ediyor. Zeytinleri toplamaya başladılar. Şimdi şimdi daha zeytinler toplanıyor, tane zeytinler ayrılıyor, sıkılıyor vesaire. Hani ama bu işçilik maliyetleri inanılmaz derecede ürünün maliyetini etkiliyor. Onu söyleyebilirim.
Evet, dolayısıyla üretimi de etkiliyor diyorsunuz.
Tabii.
Peki 2025 asgari ücreti için kafanızda bir zam oranı var mı? Onu da sorayım işveren olarak. Yani şu kadar olmalı. Çünkü çok hani yani tartışmalar da var tabii, zam oranları, yani ne zikrederseniz tartışma konusu olabiliyor. MÜSİAD'dan bir açıklama geldi hani en son işte %25'i geçmemeli dedi. İşte tepki gösterenler oldu. Olumlu karşılayanlar oldu. Her oran tabii tartışılıyor. Sizin var mı kafanızda bir üretici olarak?
Maliye Bakanımız da çok kıymetli, MÜSİAD Başkanımız da kıymetli, Ömer Bakanımız da, Ömer Bolat Bakanımız da çok kıymetli insanlar. Fikirlerine saygı duyuyoruz. Ama şunu da düşünmek lazım. Sonuçta asgari ücretli vatandaşlar da bu ülkenin vatandaşı ve enflasyona ezdirmemek gerekiyor. Enflasyon rakamının altında kalmaması aslında bizim gönlümüzden geçen şey ve bu da %44 ise hadi en kötü %40 diye düşünebilirsiniz ama yani şimdi %25 biraz düşük kalabilir vatandaşlarımız için.
Hmm, evet.
Çünkü her şeyin maliyeti çok arttı. Yıllık maliyet, girdi maliyetleri çok fazla arttı. İster istemez biz bunları hani çocuğunu da geçindirecek, evini de geçindirecek bu insanlar, ekstra giderleri olacak. Yani sonuçta bunların hepsini sübvanse etmesi, karşılayabilmesi lazım. Bir ev geçindiren bir insanın öyle düşünürseniz de asgari ücret zammı hani bizim gönlümüzde, benim gönlümde, şahsi fikrim, bireysel olarak söylüyorum.
Tabii herkesin şahsi fikri oluyor.
Yani en az %40 civarında, %40 bandında bence olmalı. Ama tabii <clears throat> devlet büyüklerimizin verdiği kararlar, devlet büyüklerimizin verdiği fikirler çok farklı yönde. Onlar çok farklı açıdan, farklı perspektiften bakıyorlar.
Tabii.
Sonuçta devlet yönetmek çok farklı bir konu. Ondan dolayı bizim gönlümüzden geçen rakam %40.
Evet.
Ama inşallah hayırlısı olur. Her iki tarafta memnun olur, memnun ayrılır. Çünkü asgari ücret zammı bugünün şartlarında 17.002 liraya geçinmek gerçekten çok zor.
Evet.
Mümkün de değil zaten.
Bu sefer çalışan bulmak da çok zor oluyor. Şimdi öyle %20'lerde zam yapılırsa bu sefer değil mi?
Bulamazsınız.
Yani insanlar o paraya hani çalışacağım ama evde oturayım, yani daha az masrafım olur. Hani çalıştığıma değmiyor anlayışı da var çünkü.
Zaten o mantık da çok fazla olduğu için çoğu zaman biz biliyorsunuz tarlada, çiftliklerde, bahçelerde işçi bulamıyoruz. İşçi bulma problemi oluyor.
Evet.
Fabrikalarda da aynı şey söz konusu. Bu işçi bulma problemlerini ortadan kaldırabilmek için de en azından asgari ücretin belli bir seviyede olması gerekiyor.
İşçi bulma problemi deyince o zaman Suriyeli göçmenlerle devam edelim.
<laughs>
Şimdi malum hani Suriye'de yeni gelişmeler var. Artık bir rejim değişikliği, Baas rejimi çöktü.
Gerçekten hani yıllara dayanan 61 yıllık bir iktidar sona erdi ve orada şimdi ülkenin yeniden inşası sağlanacak.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani bizde de çok fazla Suriyeli göçmen var. Hep de konuşuluyor zaten hani bu göçmenlerle ilgili politikalar tartışılıyor, eleştiriliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani artık Suriyeliler döner diye bir bakış açısı var. Dönüyor diye geçilen haberler var. Şimdi onlar da ayrı bir tartışma konusu.
Hı hı.
Oraya girmiyorum ama Suriyelilerin döndükleri bir senaryoyu konuşalım.
Hı hı.
Yani ülkelerine döndükleri bir senaryo üzerinde durursak tarımsal üretim etkilenir mi?
Suriyeli vatandaşlarımızın tabii ülkelerinde olan rejim değişikliği, ülkelerinde olan siyasal farklılıklar ve yeni bir artık düzenin kurulması ve yeni bir rejimin yönetimi ele geçirmesiyle hani Özgür Suriye ordusuyla birlikte artık Suriye Devleti'nin tekrar kendini ilan etmesiyle ortaya çıkan rejimin tabii vatandaşlarını etkiledi.
Hı hı.
Vatandaşlarını etkilediği için de dönüşlerin olacağı söyleniyor. Dönüşlerin olacağı ile ilgili haberleri de dinliyoruz, izliyoruz. Hatta bazı işçiler işlerini bırakıp geri döndüğü söyleniyor. Bununla ilgili tekstille ilgili haberleri okuduk.
Evet, basına da yansıyor.
Evet, hayvancılıkla ilgili,
İşçilerim gitti ben ne yapacağım diyen işte tekstil patronları var.
evet, hayvancılıkla ilgili de aynı şekilde haberleri biz duyduk, okuduk. Tabii Suriyelileri ucuz işçi olarak, ucuz işçilik olarak bizim vatandaşımız da aslında belli bir dönem nüfusun artışından kaynaklı olarak tabii bu aslında özellikle Suriyeli'ye özel bir durum olduğunu düşünmüyorum bence. İşçi seçme olanağın çok olursa en uygun olanı senin için en uygun olanı seçersin.
Evet.
Bayağı da bir hani farklı sektörlerde görev aldılar. Ve burada eğer dönerlerse bir boşluk olacak mı, boşluk yaratır mı konusunda da tabii bir soru işareti var. Hem üreticilerde hem de bu hizmet sektöründe böyle bir endişe aslında bir kısım yerlerde duyuluyor, söyleniyor. Ama tabii açıkları devlet aklı olduğu için açıkları devlet bir şekilde kapatır. Yani hiçbir şey açık kalmaz devlette. Bizim yürüyen bir devlet otoritemiz var, yürüyen bir devlet politikamız var. Ondan dolayı Türkiye Cumhuriyeti Devleti hani hem vatandaşlarıyla hem de devletiyle bütünleşik olduğu için Suriyeli vatandaşlarımız ülkeye döndükleri zaman Türk vatandaşları o açığı fazlasıyla kapatacağını da düşünüyorum.
Tabii yani bu ülkede de sonuçta üretim göçmenlerle var olmadı değil mi? Onlardan önce de her zaman üretim vardı ama şimdi aslında hani ucuz emek gücü olarak görüldüğü için işte dedik ya hani çok düşükte kalırsa asgari ücret öyle açlık sınırlarının altında çalışacak insan bulamazsınız.
Tabii tabii.
İşte o noktada göçmenler devreye giriyordu. Çünkü hani daha dezavantajlı konumdalar, sigortasız Çoğu zaman asgari ücretin altında değil mi çalışabiliyorlar.
Evet. Evet.
O yüzden orada kullanılıyordu ama şimdi eğer giderlerse tabii böyle ucuz emek gücü kalmayacak. O zaman işçi maliyetleri de artacak diyebilir miyiz? Yani çalışacak insan var çünkü hani genç işsizlik %16'larda, işte daha dün açıklandı.
Artacağını düşünüyoruz.
İşte geniş tanımlı işsizlik %26'larda. Hani çalışacak insan var ama işte onun hakkını vererek çalıştırmak önemli. Dolayısıyla hani orada bir maliyet artışı yaşanacak mı diye sorayım ben size.
Maliyet artışı ister istemez yaşanır. Çünkü oradaki insan artık savaştan çıkmış ve gelmiş bir insan olduğu için her şartı kabul etme potansiyeliyle artık buraya gelmişti. Şimdi burada hali hazırdaki bizim ülkemizde yaşayan vatandaşlarımızın tabii çalışma standartları ve hani zorunlu şartları biraz daha farklı.
Hı hı.
Tabii ki de maliyetleri artacağını biz de düşünüyoruz. Ama hakkı neyse işçinin çalışan onu alması bizim de vatandaşımızın işçi çalıştıran, insan çalıştıran vatandaşlarımızın, girişimcilerimizin, üreticilerimizin burada vatandaşların haklarını da göz ardı etmemesi lazım.
Tabii insani olan bu.
Yani aslında bizde burada hani biraz böyle şey var bizim milletimizde de hani kendi çıkarını gözetme noktasında daha ucuz işçilik, daha ucuz maliyet etme potansiyeli maalesef hani bazen belirli yerlerde oluyor. Biz bunun da önüne geçmek için de aslında bakanlıkça denetim yapıp asgari ücretin altında zaten maaşla kesinlikle çalıştırmamamız, sigortasız kesinlikle çalıştırmamamız gerekiyor.
E tabii. E zaten bu yasal değil.
Yasal değil ve bunun da önüne geçmemiz gerekiyor. Hem burada gençlerimizi korumamız lazım hem de üreticilerimizin haklarını da savunmamız lazım. Kendi ülkelerine tabii dönerlerse Suriyeli insanlar, biz de burada hani tabii o boşluğu bir şekilde hakkıyla kapatacağız.
Evet. Yani şimdi hani vergiler, büyük vergi gelirleri büyük bir kalem malum bütçede. Ve orada vergide kayıp kaçağı önlemek için de çeşitli adımlar atılıyor. Şimdi bunun en önemli ayağı zaten kayıt dışılığı önlemek. Bir tarafta sigortası çalışanlar varsa burada kayıt dışılık var demektir. Aslında dediğiniz gibi bir denetimlerin çok olup oradan başlaması lazım. Ama Suriyeliler dönerse işte üretimde nasıl etkiler olur? Bu da hatta konut fiyatları, işte kiralar için de konuşuluyor. Tarımsal üretimde de çok yer tutuyor değil mi göçmenler?
Tabii tabii tabii. Tabii tabii. Yani özellikle hayvancılık sektöründe ve tarım işçiliği sektöründe de çok fazla Suriyeli insanın çalıştığını tespit ediyoruz, görüyoruz.
Hmm,
Suriyeli, Afgan insanlar çok fazla var ve bunlar da fiiliyatta şu an hala çalışmaya devam ediyorlar.
evet. Sizin alanınızda da var mı?
Tabii bütün zeytin, incir, zeytinyağı, yani fabrikaların çoğunda dahi çalıştıklarını tespit edebiliyoruz, görebiliyoruz.
Hı. Peki siz gözlemlediniz mi şu anda bir dönüş? Hani çünkü böyle bazen hani ajanslardan biz alıyoruz yani görüyoruz bazı tekstil patronları işte işçilerim gitti ben ne yapacağım diyenleri gördük. Hani bunların tabii ne kadar oranı nedir? Hani anlamaya çalışıyoruz biz de bir taraftan gidişler ne kadar yoğun diye. Siz gözlemlediniz mi böyle bir gidiş alanınızda?
Bizim bölgemizde pek rastlamadım ama tabii haberlerde gördüğümüz kadar biz de oradan takip ediyoruz.
Hı, evet. Evet. Biz de anlamaya çalışıyoruz.
Bizim bölgemizde pek rastlamadık çünkü bizim orada henüz üretim devam ettiği için, sürdüğü için belki de işlerini bırakıp gitmek istemiyor olabilirler ya da yarım bırakıp gitmek istemiyor olabilirler.
Ha. Evet.
Tam o konuda hani net bir şey söylemek doğru olmaz.
Doğru. Yani tabii resmi verilere bakmak lazım. Şu an.
Kesinlikle resmi verilere <laughs> bakmak lazım.
<laughs> Evet.
Ne çıkıyor, ne giriyor? Hani orada kaç kişi geçmiş sınırdan
Evet. Ya da giden dönecek mi acaba?
dönecek mi? Yani çünkü bazı Suriyeli insanlar vatandaşlık da aldı biliyorsunuz.
Evet. Evet. Ha, onlar ne olacak?
İşte o vatandaşlık alanların geri dönme imkanı da var.
Hı hı.
Bunları değerlendirecekler mi, değerlendirmeyecekler mi? O konuda da soru işaretleri var tabii.
Evet. Tabii resmi açıklamalara muhtacız o anlamda ama böyle gözlemleri de konuşuyoruz bir yandan, anlamaya çalışıyoruz, sordum.
Evet, evet, evet.
2024 yılı nasıl geçti tarım sektörü için, oradan devam edelim. Bu yılın bir değerlendirmesi, yıl sonuna yaklaşıyoruz çünkü.
Aslında 2024 yılı tarım sektörü için girdi maliyetlerinin arttığı ve kuraklığın yaşandığı bir yıl olarak geçti. Her ne kadar 2023 yılının sonlarına doğru yağışların belli bir seviyede olmasından kaynaklı olarak barajların dolmuş olduğunu söylersek de 2024 yılında barajların doluluk oranları yağışların az olmasından dolayı dip seviyelere, sıfır seviyelerine kadar geldi maalesef. Ama tabii DSİ bölge müdürlüklerimiz, Tarım ve Orman Müdürlüklerimiz ve valiliklerin koordinasyonunda, il koordinasyon birimi kapsamında da çiftçinin, üreticinin ihtiyacı olan suyu çiftçiye ulaştırdılar ve hiç kimseyi mağdur etmediler. Yani çok münferit olaylar dışında inanın valiliklerimiz, Tarım Orman Müdürlüklerimiz, DSİ bölge müdürlüklerimiz elinden geldiği kadar elindeki neredeyse bütün suyu kullandırarak üretimi tamamen destekledi ve çiftçilerimizi, üreticilerimizi mağdur etmemeye çalıştılar. Bununla ilgili de hani su ihtiyaçlarını karşıladılar. Tabii yağışların olmaması, bu aksiliğin meydana gelmesi, yağışların beklenen düzeye gelmemesi de şu an baraj doluluk oranlarını en alt seviyelere kadar getirdi. Hani bereket ki birkaç haftadır yağışlar belli seviyelerde yağmaya devam ediyor ama bizim beklentimiz çok daha yüksek.
Hı hı. Ama yeterli mi?
Bizim beklentimiz çok daha önemli. Çünkü yeraltı sularına sürekli başvurmamamız gerekiyor. Yeraltı suları kısıtlı kaynaklardır.
Evet.
Belli seviyenin altına düştüğü zaman kullanımı imkansız olan, mümkün olmayan kaynaklardır. Onun için yeraltı sularımız jeneratör gibi düşüneceksiniz. Elektrik gittiği zaman kullanacaksınız. Yani sürekli kullanmamanız gereken, sürekli bitirmemeniz, tüketmemeniz gereken zor anlarda kullanmanız.
Hı hı. Zor anlarda imdadımıza koşan.
Kesinlikle. Ondan dolayıdır ki yani biz aslında barajları bir an önce doluluk oranlarını arttırıp bu su ihtiyacımızı karşılamamız lazım.
Hı hı.
Su kıtlığından kaynaklı olarak hem incirde verim çok yüksek ama rekolte düşük. Zeytinde susuzluktan dolayı zeytinler gelişmiyor. Aynı şekilde diğer sektörlerde de, diğer özellikle meyve veren ağaçların olduğu sektörlerde de aynı şeyler söz konusu. Bundan dolayı yağış bekliyor. Mesela kestanede de aynı şekilde problem yaşanıyor.
Hı.
Yani su ihtiyacını öncelikle bir karşılayabilmemiz gerekiyor. Bunun için Bizim de çözüm önerileri üretmemiz gerekiyor. Hani hem üretici olarak hem birlikler olarak, borsalar, odalar ve kurumlar olarak
Evet, çünkü bu zaten artık önümüzdeki dönemin en büyük sıkıntısı olacak, su sorunu, yani su krizi diye bir şey var.
en büyük problemlerinden birisi olacak.
Burada herhalde akıllı tarım teknikleri öne çıkması gerekiyor.
Aynen, aynen öyle. Yani biz burada tabii ne yapmamız lazım? Damlama sulama, fiskeli sulama, modern sulama teknikleri, işte bunları adapte etmemiz lazım. Bunları biraz daha böyle hani ön plana çıkarmamız lazım. Hem devletin verdiği bunlarla ilgili destekler var. Sıfır faizli krediler var. Hem de devletin vermiş olduğu hibe kredileri, hibe destekleri var. Bunları kullandırmamız ve bunları sürekli ön plana çıkarmamız gerekiyor ki hani çiftçimiz de buna yaklaşsın, buna adım atsın. Bunun zorluğunu değil de kolaylığını görsün. Burada aslında gençlere büyük görev düşüyor, iş düşüyor. Bizim gençleri buraya adapte edersek gençler her zaman yenilikçi adımlara öncelik verirler ve adım atarlar.
Evet. Yeter ki tarım sektörüne girsinler.
Aynen, biz gençleri tarım sektörüne sokmayı çok istiyoruz. Çok fazla olmalarını istiyoruz. Çünkü onlar bizim görmediğimizi görüyorlar. Onlar bize daha çok, yani ufukları daha geniş olduğu için onlar bizim bakmadığımız pencereden, bakmadığımız açıdan bakıyorlar. Ondan dolayı bize fikir vermeleri, o fikirleri de hayata geçirmemiz için bizi biraz motive etmeleri lazım onların da. Biz onun için gençlerimize çok güveniyoruz. Cumhuriyet'in gençleri çok akıllı, çok ışık gibi parlıyorlar.
Evet.
Biz de onların ışığından gideceğiz inşallah.
Peki pazar belirsizliği nasıl etkiliyor? Şimdi mesela önümüzdeki yıl içinde 2025 beklentilerini de sorayım. Yani şu an mesela hesaplamalarınızı neye göre yapıyorsunuz?
Hesaplamalarımızı neye göre yapıyoruz?
Yani çünkü enflasyon hani hedefleri belli ama işte hani revizeler geliyor bir yandan.
Şöyle söyleyeyim. Şimdi
Hani kur, yani hepsi bunların ayrı bir dinamik. Yapabiliyor musunuz önümüzdeki yıl için hesaplamaları?
bizim
Bir iç çektiniz. <laughs>
ülkemizde <laughs> şöyle bir şey var. Kervan yolda düzülür diye bir şey var.
Evet.
Yani hani bu gerçekten çok doğru bir tabir. Ülkemizde de hakikaten uygulanan, süregelen bir tabir. Kervan hakikaten yolda düzülüyor. Çünkü yağışın ne zaman geleceğini, ne kadar ürün geleceğini, biz ağacın dalında ürünü görmeden önümüzü göremiyoruz. Önümüzdeki sene şu kadar olabilir diyemiyoruz. Yani bir bakıyorsunuz İspanya'da zeytin az oluyor, burada zeytinyağı fiyatları artıyor. Bir bakıyorsunuz orada çok oluyor, burada azalıyor. Tam olarak tarım ürünlerinde üstü açık fabrika olduğu için bacasız sanayi olduğunu düşünürseniz tarım ürünlerini üreten üreticilerimizin işlettiği işletmeleri tam olarak önünü göremezler. Ama bizim burada girdi maliyetlerini eğer stabil tutabilirsek ve sübvanse edebilirse devlet kanalıyla, mesela bunlar nedir? Gübredir, mazottur, işte işçilik maliyetleridir, bunun gibi tohum maliyetleridir. Bunun gibi maliyetleri sübvanse edebilirse işte o zaman girdi maliyetlerimizi biz görebiliriz, tam netleştirebiliriz. Burada devletin bize rehberlik etmesi lazım. İnşallah 2025 yılı Tarım Bakanlığı yayınlamış olduğu desteklerle biraz daha böyle hani prim usulü işte Yapılacak olan desteklerin arttırılmasıyla birlikte daha refah seviyesi artacağını çiftçilerimizin, üreticilerimizin düşünüyoruz.
Asgari ücret desteği de artacak mı sizce? Bu görüşmelerden böyle bir şey de bekliyor musunuz?
Vallahi inşallah asgari ücret desteği de artar ki biz de
Şu an 700 lira mıydı? Öyle galiba.
valla o bantlarda galiba.
700.
Evet, yani şimdi inşallah asgari ücret desteği de artar ki orada üreticimizin beli bükülmez diyelim.
Evet. Peki zeytin bu sene nasıl geçti? Son olarak onu da sorayım. Şimdi sizi bulmuşken onu sormadan olmaz. Bu sene işte yeni sezonda böyle rahat rahat zeytinyağı kullanabilecek mi tüketici, zeytin yiyebilecek mi? Fiyatlar nasıl olacak tüketici açısından?
Şimdi Revaç'ta ben yine söyleyeyim, sahte zeytinyağı ile ilgili yine bir konuşayım.
Evet, maalesef. En fazla değil mi hile yapılan ürünlerden.
Revaç'ta ama en fazla hile yapılan ürünler bal, zeytinyağı biliyorsunuz.
Hı hı.
Bunlar hani piyasada en çok sahtesi çıkan ürünler.
Evet, listeleri görüyoruz.
Peynir aynı şekilde, et de çıkıyor biliyorsunuz son zamanlarda.
Hı hı.
Bunlar en fazla sahte gıda üretilen, sahte gıda piyasaya sürülen ürünler. Ama şimdi biz işin şu penceresinden bakıyoruz, bir de buradan bakalım. Çok fazla yakalıyorlar demek ki. Demek ki o kadar var ki, o kadar yakalanıyor ki kurumlarımız şu an iyi bir çalışma sergiliyorlar.
Hı hı.
Valiliklerimiz ve kurumlarımızın denetimleri gerçekten hani takdire şayan. Çünkü bu kadar denetim yapılmasa bunları yakalayacak kimseyi bulamazsınız.
Tabii.
Kimse yakalayamaz bunları. Yani böyle yolda yakalanıyor bazı araçlar.
Hı hı.
Hani sevkiyat sırasında yolda gece yakalanıyor bazı araçlar. Ani baskınlarla yakalanıyor, rutin kontrollerle yakalanıyor. İşte bu zeytinyağı ile ilgili şu an çok fazla sahtekarlık var. Balla ilgili var, diğer ürünlerle ilgili var. Şu an piyasada toplanıyor tabii. Onlar Tarım İl Müdürlükleri tarafından imha ediliyorlar toplandıktan sonra. Ama tabii her ne kadar idari yaptırım uygulansa da, yani para cezası yazılsa da hukuki yönden çok bir yaptırımı yok. Çünkü diyor yani yoluna devam ediyor adam.
Yoluna devam ediyor.
Çünkü adama bir hapis cezası vermiyorsun.
Evet.
Adama bir ticaretten men cezası vermiyorsun. Yani o adam gidip başka şirket kurup devam edebiliyor. Yani ondan dolayı burada artık adamı engelleyici bir durum yok.
Evet.
Biz bunun önüne nasıl geçeceğiz? Hukuki yaptırım olmak zorunda. Hapis cezası, insan sağlığıyla oynamaktan dolayı hapis cezası uygulanması en önemli etkenlerden biri olacaktır.
Hı hı.
İkinci en önemli etken de doğrudan ticaretten men edilmesi. Bir daha herhangi bir ticari faaliyetin içinde bulunmaması gerekiyor bu kişinin. Çünkü resmen sahtekarlık.
Kesinlikle. Yani ben de şimdi mesela bir baharat firmasında çıktı yine o listelerde. Markası falan zaten açık ediliyor orada. Kimyasal madde kullanmış baharatta, yani rengini oradan alıyor. Hatta ben de almıştım o üründen. Şimdi gördüm yani mağazasını.
Devam ediyor satışlar. Yani hani insanın da bir içine dokunuyor. Yani ben de mesela hani niye devam ediyor? Niye burada hala mağazası açık açık?
Evet.
Yani rahatsız oldum açıkçası bir vatandaş olarak.
Yani çok haklısınız. İşte bunun da mahkemelerin kararlarına da bakıldığı zaman atıyorum zeytinyağı ile pamuk yağını karıştırdığı zaman insan sağlığına zararlı değil.
Evet.
Pamuk yağı da yenilebilir bir madde.
Ama ben pamuk yağı yemek istemiyorum yani.
Pamuk yağı yemek isteseniz pamuk yağı alırsınız zaten.
Pamuk yağlısı, <laughs> evet.
<laughs>
Yani o yüzden bu hileleri yapanların ben de ticaret hayatına devam edememesini istiyorum yani böyle bir düzenleme.
Etmemesi gerekiyor. Kesinlikle. Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yeni sezonda da artık 2025 <laughs> sezonunda da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Üretim umarım hızla devam eder.
Biz de inşallah yeni yılın sizlere hayırlı bereketli olmasını, iyi işler yapmanızı dileriz.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Sevgili seyirciler, programımızın sonuna geldik. Tevfik Fikret Koca Gıda ve Tarım Hayvancılık Üreticileri Derneği Başkanı kendisi. Üretimi konuştuk. Tarımsal üretimi 2024 üretici açısından nasıl geçti? Asgari ücrete nasıl bakıyorlar? Hepsini konuştuk ve böylece programımızın sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Burası Aksaray merkeze yaklaşık